Nobody to listen, to listen, to listen, to listen. I'm blue, da ba dee da ba die, da ba dee da ba die, da ba dee da ba die. I'm blue, da ba dee da ba die, da ba dee da ba die, da ba dee da ba die. I'm blue.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, nasıl hayalet yapılır onu göstereceğim. Uçan bir hayalet ama yapı yapı olacak. Bir yapı hilesi. Şimdi giriyoruz. Hayaletimiz bu. Beğenmemiş olabilirsiniz. Biraz uğraştırdı beni ama her neyse. Şimdi yapmaya başlıyoruz. İlk önce bize lazım olan şöyle beyaz betonu üç tık üst üste koyuyoruz. En alttakini kırıyoruz. Sonra diorit duvarla şöyle ellerinin başlangıcını yapıp sonra şu kara taş duvarlarını koyuyoruz. Geldik şimdi bu beyaz flama nasıl yapılıyor? Malzemelerimiz şunlar: beyaz boya, siyah boya. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Şuradan göstereceğim. İlk önce e, siyah creeper şekli yapıyoruz. E, hatırlayamıyorum çok, o yüzden şöyle koyalım. Beyazın üzerine yapacağız. Siz bunu siyahını falan yaparsanız yani güzel olur mu bilmiyorum. Sonra şunu yapıyoruz. Evet. Bunu yaptıktan sonra ortadan dikey şerit, beyaz dikey şerit ama arkadaşlar. Ve o, sonra bunu buraya koyuyoruz. Beyaz şeritle geçiyoruz. Tamam. Sonra şunu koyuyoruz arkadaşlar. Şu minik ama siyah. Tamam. Yapmayı gösterdim. Son olarak da şunu koyuyoruz arkadaşlar. Bunu koyuyoruz. Arkasına beyaz flamayla hayaletmiş gibi gösteriyoruz. Bence böyle güzel bir hayalet oldu. Yani çok güzel değil ama yine de bence idare eder. Ben böyle bu yapı hilesini biraz zor buldum. Çok uğraştırdı şu yüz flaması. Neyse, daha çok böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.